Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte dolu dolu paket açılımının ikinci bölümündeyiz. Hatırlarsanız birinci bölümünü çekmiştim. Bayağı bir şey çıkmıştı. Bugün de yine biriktirdim. Gördüğünüz gibi nadir paketler, sıradan paket, efsanevi paket, kartlar, yetenek paketleri, karakter paketleri, bayağı bir şey biriktirdim yani. Bugün bunları açacağız sizlerle. Bir de maçın oyuncusunu oynayacağız. Şimdi ilk önce şu sıradan paketlerden başlayalım be. Sıradan paket. Hızlı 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 açıl. Evet. İşime yarayan bir şey yok yine. Başka kötü bir şey var mı? Yok. Şu yetenek paketini açalım bir tane. Ödülü alayım. Versene yetenek paketini. Arkadaşlar vermiyor. Allah Allah. Ne oldu ki? Arkadaşlar oyun kastı. Bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim. Şimdi yetenek paketini açıyoruz. Acaniyede gözü pek bir asker, kör bedevi, o ne be? Enfes bilek. Şimdi buradan şu şeyleri alalım. 5 tane El Turco ödülleri alalım. 15 tane El Turco var. <clears throat> Ondan sonra şurada 10 El Turco daha var. Bayağı bir El Turco var. Bakayım başka. Sonra şurada 10 Mohawk Ninja var. Onu da aldım. Sonra 5 sol kanat. Bunu da alalım. Şurada 5 sol kanat daha var. Sol kanatı da tamamladık. Şimdi şu efsanevileri alalım. Gizemli Ninja var. Şurada Şeytani Maestro var. Başka şurada da 5 tane çılgın zombi var. Aldık bunları da. Şu an nadir paket ve efsane paketlerimiz kaldı. Nadir paketlerden devam edelim. Şöyle açtık. Sol kanat yükseltilebilir. Şunu da açalım. Nadir paket. Hızlı açıyorum. Pek iyi şeyler çıkmadı. Bir şeyleri tamamlamak istiyorum. İnşallah tamamlanır.
Bayağı bir şey çıktı burada. Şu yarasa kanadı şey olsa iyi olur. Şimdi efsanevi karakter paketini açıyorum. Şöyle hızlıca açalım. Robotnik Ruhani Avcı. <clears throat> Bir tane efsanevi paketimiz var. Bunu da açalım. Şöyle hızlıca açıyorum. Robotnik tamamlanacak gibi arkadaşlar. Bu efsanevi paketi de açıyorum. Robotnik ver. Robotnik bence tamamlanmıştır artık. Evet arkadaşlar. Robotnik tamamlandı. Bu kadardı. Açtık. İyi oldu. Şurada da ödüller var. Şu ödüllerimizi de alalım. Nadir karakterler diyor. Tamam hadi. Geç hadi. Şurada da efsanevi karakterler diyor. Bunu da alalım. 5 elmas, 120 de şey puanı. Seviye puanı mı? DP mi ne? Bir de maçın oyuncusu. <clears throat> Hadi bakalım. Öyle 1 diyorum. Buz top. 4 361 altın. 3 1 kariyer bileti. 4 1 elmas. 1 diyorum. Nadir karakter paketi güzel. 3 2 elmas. 4 2 elmas. 1 1134 şey. 3 kırmızı kart. Şunu hemen izleyip geleyim. Evet arkadaşlar geldim. 837 altın. Mega paket istiyorum. 2 diyorum. Kostüm paketi. Güzel. 3 diyorum. 4 kariyer bileti. 2 6 zümrüt. Zümrüt. Tekrar 2 diyorum. 60 taşı verdim gitti. 6 buz kale çok iyi. İnşallah kırmızı çıkmaz. Yes. Şimdi bunu da yapıp çekileceğim arkadaşlar. Ben daha fazla ileri gitmeyeceğim. Bu defa da 2 1 diyorum ya. Keşke 2 deseymişim. Neyse arkadaşlar bunları topluyorum.
3 tane kostüm paketi, para, nadir paket, elmas filan. Şimdi şu kostüm paketini açalım. Bazı kostümler tamamlansa güzel olur. Açalım hızlıca bunları. Şu tamamlanacak gibi. Bir de bu tamamlansa güzel olur. Şöyle hızlıca açıyorum. 24 kaldı arkadaşlar. Olmadı ki ama. Ekstra bu 4 elmas verdi, güzel. Bir maçın oyuncusu daha gireceğim. Bir kostüm paketi yakalasam çok iyi olur. Kostüm paketini aldığımda çıkacağım. Kendimi hiç riske atmak istemiyorum. Çünkü 10 elmasım var. 10 elmas da yani az. Görünmez top. Şimdi bir kostüm paketi yakalarsam hızlı bunları alıp çekilebilirim ya. Tamam, bir gidelim ya. Belki alırız. 8 elmasımız var. Bunları alıp çekilsem tekrar girebilirim. Aynen arkadaşlar. Tekrar gireceğim. Ödüllerimizi alalım. Şu karakter paketini de açalım. Hızlıca açtık. Güzel. Bir maçın oyuncusu daha giriyorum. Kostüm paketi istiyorum ama çıkmaz herhalde. Kostüm paketi aldığımda direkt çıkacağım. Çünkü o yarasa kanadını yapmak istiyorum, almak istiyorum. Ben 3 diyorum burada. Yes! Kostüm paketi arkadaşlar, ben çıkıyorum hemen. Çünkü elmasım yok. Elmasım olsa devam ederdim de. Yeah! Bunu tamamladık. Buna da 3 tane kaldı arkadaşlar. Onu da başka bir videoda tamamlarız belki. Hatta gelin onu şu Robotnik'e bir deneyelim. Güzel, gördüm onu. Kuyruklarda da bu. 4 hız veriyor. Bu 3 hız veriyor. Ben 4 hız daha iyi bence. Bunu giyiyorum. Karakterlerde Robotnik neredeydi arkadaşlar? Robotnik. Robotnik neredeydi?
29-5, 25-8. Bunun neyi iyi ki? Bunun hiçbir şey iyi değil arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Neyse, bununla bir maç mı girsem yoksa bununla mı girsem? Bunun enerjisi yok. Bilmiyorum şimdi, kararsız kaldım. Burada da bayağı bir yetenek şeyi çıkarmışız. Şu Robotnik'e zıplama falan verebilirim belki. Ya burada şapkalarım vardı. Şapkaları takamıyorum ya. Bu karaktere şapka takılmıyor. O zaman Robotnik'i alalım arkadaşlar. Yeni çıkardık sonuçta. O da efsanevi. Seçiyorum Robotnik'i. Buna şapka takılıyordur diye ümit ediyorum. Tamam, bu olsun. Giyelim bunu. Başka giyilecek bir şey var mı? Gözlük zaten var. Tamam, bu. Kramponda sadece bu var. Bu ne? Kart topla. Allah Allah. Nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse, bir maç girelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugün de güzel bir şey açılımı oldu. Eğer video hoşunuza giderse like atmayı, kanalıma abone olmayı, bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şu maçımızı bitirelim. Ondan sonra da bırakırız zaten. Şuna bak ya. Adama bak, bana bak. Bu Robotnik'in ne işi iyi ki? Zıplaması kötü. Zıplayamıyor ki. Vuramıyor da hızlı. Boyut mu iyi bunun? Bilmiyorum. Neyi iyi ki bunun? Gel. Dönün. Dönün. Bakayım kim daha? O daha çok zıplıyor. Olmaz ki. Kaybettik maçı. Yapacak bir şey yok. Şuna bakın ya. Ben buna nasıl anca özel güç kullanırsam gol atarım. Gol atacak özel gücüm de yok zaten. Olmuyor. Şöyle vurdum. Vurdum. Olmuyor arkadaşlar bu. Şuna bakın, adam benden daha çok zıplıyor. Uy! Eğer beraberliği devam ettirirsem çok iyi olur. Arkadaşlar klonum var ya. Klon. Zax'te ne oldu? Oo arkadaşlar. Artık gol yememem lazım.
Dev top. Dev topla gol mü atmayı düşünüyor? Arkadaşlar maçı yendi. Oha. Çok şeydi. Geç şunu ya. Ne biçim reklam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.